Kaymak gibi yola.
Alo.
Hello. Hello bebeğim. Arkadaşlar köye gelmiştik bu arada. Hepinize merhabalar. Şimdi aşağıki eve gidiyoruz. <laughs> Bir yukarıdaki köyümüzdeki evde dedemler oturuyor.
Kemerini takar mısın?
Aşağıki eve gidiyoruz. Şimdi sobayı falan yakacağız ama burası buz gibi şansımıza. Bu hafta yağmurlu. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar şu an geldik. Sobadan şeyimizi çıkarıyoruz.
Kırıldı mı diyor? Kırık.
Çünkü şimdi bu küllerini boşaltıp sobamızı yakacağım.
Ne haber canım? Çiçeğim benim.
Evet. Zifiri karanlık. Uy, ben şimdi telefonu kapatıp flaşı açacağım. Oo, tüttü iyice. Evet. Külümü boşalttım. Ellerim arkadaşlar. Buraya da duvara sürttük kanadı. Bak. Bu soba güzel yanar. Özlemişler. Şimdi Emre'yi odun almaya gönderdim. Evet, Emre geliyor. Bebeğim ondan aynı bu kadar daha getireceksin. Arkadaşlar şekil A. Soba konuşuyor.
Ancak kazdıkları sadece bu evin avlusu mu? Hayır. Masum çiftin hayallerini de kazdık.
Evet arkadaşlar şimdi köyden köye kahvaltıya gidiyoruz. Böyle arası 1,5 kilometre var kaldığımız evle. Her yer bemberrak, tertemiz. Bugün bir de kızımızın mezarına çiçek ekeceğiz. Zaten ilk etapta. Ne oldu? Hele de bakayım. İlk etapta onun için geldik açıkçası. Yollar çok güzel yani hava çok güzel aslında. Ben yağmurlu havaları çok severim. Gündüzü bir daha bir güzel değil mi bir tanem? Birazdan kızımızın yanına geleceğiz şurada. Çiçek ekeceğiz onun yanına gelip. Ha. Dedemle babaannem bakıyor camdan. Ay yavrum. Ay anne. Süt vereceğim kediye. Dur.
Hadi gel annem, yumurta gagak yapalım. Hadi onlar karnını doyursun artık.
O hadi geçti. Ah.
Hadi yor bakayım. Ay maşallah benim kızıma be. Anası gibi. Haydi maşallah yor.
Ne anası, ninesi, ninesi.
Hadi. Evet pardon. Aynen ninesi gibi biraz. Hadi biraz daha yoğur.
Şimdi sen şimdi gene
Yıka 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 yıka. On bir onu sevmiyor zaten. Hı. Hı. Bana yaptırıyor yaptırıyor. Ondan sonra hani hiç yapışmaz oluyor ya. O zaman da kendi yoğuruyor baba.
İş biteceğine yakın.
Aynen. <laughs> İşi biliyor benim kızım. Hadi yap. Tamam.
Kızının yanına otur bakayım. Ha, kızarmadı.
O sıcacık ekmek arkadaşlar. Bu duyguyu size nasıl anlatalım? Soba yanımızda. Çayımız yanımızda.
Hey!
Annem hodan kavurmuş. Menemen yaptık. Oh mis. Bundan iyisi Şam'da kayısı değil mi babam?
<laughs>
<laughs>
Evet, kızımızın mezarına böyle 2-3 tane. Evet, kızımızın mezarına böyle 3-4 tane papatya aldık. Her mevsim açıyormuş. İşte gelmişken bir çiçek ekelim dedik yavrumuzun mezarına. Gerçi onun çok ihtiyacı yok ama az. Hadi bakalım. Göreceğim. Babası kurban. Selamun aleyküm. Ay babası güzeller güzelim. Ne güzel olmuş ya babacığım senin üstünde böyle mor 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 açmış hepsi. He? Baban da güzel güzel çiçekler getirdi sana. Nereye dikmemi istersin? Şu neneni ezmeyelim de burada.
Biraz beriye gel. Arkadaşlar Emre beni bıraktı şimdi. Babam yanına gidiyor. Pide yapıyor komşular orada. Benim kız Zeynoş'un bisikletini aldı. Geziyoruz bakalım. Bayırda nasıl çıkacağız? Annem onu bıraksanız da yürüsek gezsek olmaz mı?
Hop. Dedemler de şuradan camdan bakıyor. Ne yapıyorsun Nuray yenge? Hoş bulduk. Çok şükür. Allah daha iyi etsin. Tamam. Arkadaşlar şimdi arkadaşım var, çocukluk arkadaşım. Nalan'la oturduk, böyle biraz sohbet ediyoruz. De benim tabii ki Amine Ömür yengeye bakacak şimdi. Onun da torunu var. Tabii şehirde olsa kimseye veremezsin çocuğu. Bak. Hafsa Zeynep'i kurtar. Hafsa Zeynep'i kurtar. Hafsa koş.
Isıracağım kulaklarını.
Hafsa Zeynep'i kurtar.
Kulaklarını ısıracağım. Kaçıyor. Ellerimden kaçıyor. Ellerimden kaçıyor. Ay kaçtı.
Ben Hafsa'yla uğraşırken annemle yapacağım şey annem yapmış bile. Ana zeytinyağı dolmuş. Lahana sarmış. Dışarısı çok soğuk diye yine azıcık iyi oldu hanımefendi. Hemen ekmek koymuş. Tabii biz varız diye, işte çoluk çocuğum yanımda diye yapıyor ama hayırlısıyla Allah yemeği nasip etsin. Erecek anne inşallah. Benim kızım da çok yoruldu. Yoruldun mu? Sobada pişen yemekler çok güzel oluyor ya. Şu an var ya, ısısı size geliyor mu bilmiyorum ama o kadar güzel ki anlatamam. Şu sobanın sesi çok güzel. İyi misin?
Benim yiyeceklerim çıkmaya başladı mı ya?
Annem kaşla göz arasında sarmış. Çok da lezzetli olmuş.
Burada da patates yemeğimiz var sevgili dostlar.
Üzerine yelek mi giysem beline? Çok güzel olmuşlar anne be. Bunları ne maşallah ne ara sardın yavrum be. Ben çocuğun peşinde koşturuyordum o ara. Gerçekten çok lezzetli de olmuş. Hepinize günaydın arkadaşlar. Benim kızım uyuyor orada. Dün vlogun devamını çekecektim ama çekemedim. Birazcık benim güzel kızımı ablasının yanına götürdüm. Dedi ki anne dedi, ablam dedi. Abla dedi, kalk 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 dedi ona. Öyle kabrindeydik. Ve çok duygusal oldu böyle, anlatamam, nasıl anlatayım. Sonra dedi ki anne ablam ablam dedi, böyle mezarın yanında tam böyle gösteriyor falan. Dedim kızım burada mı ablan falan. Hı hı diyor, gülüyor falan, böyle çok manevi olarak birazcık kendimi şey hissettim, iyi hissetmedim. O yüzden de videoyu devam ettirememiştim. Bir gün kaldık. Şimdi yola çıkıyoruz Allah'ın izniyle. Benim güzel kızım da uyuyor. Sobayı zaten sönmek üzere soba. Ama içerisi sıcacık. En son saat 6'da atmıştım. Şu an saat 7.30.
Öyle şimdi yola çıkacağız hayırlısıyla. Köyden geldik çok şükür, sütümüz var. Yoğurdumuzu yapmıştık. 5 litrelik de yoğurt yaptık. Yoğurdu da yapıp getirdik. Bir de böyle annem ekmek yapmıştı dün. Size çekecektim ama çekemedim ya açıkçası. Amine'yi mezarlığa götürmüştük. Ondan sonra da gerçekten çekemedim. Ne yalan söyleyeyim. Yani elim varmadı bir şey çekmeye. Sonra şöyle bahçe neyi? Ispanakları. Şöyle gördüğünüz böyle şeydir. Doğal. Bak minnacık görüyor musun? Minnacık. Şöyle bir avucumun içi kadar bile yok. Onları hemen yerlerine yerleştireceğim. Ama ve lakin sizi Allah'a emanet edeyim. Bu sütü de kaynatacağım. Ne yapacağım bu sütü de? Bu sütü küçük küçük kaplar alıp dolaba atacağım. Hafsa'ya içirmeye. İnek sütü. Komşumuzdan, Siyam abiden. İyi bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.